Herkese merhaba. Bu videomuzda hem saat hem de kablosuz hoparlör görevi gören Mikado MDW6'nın Bluetooth bağlantısını ve kısaca özelliklerini göstereceğiz. Öncelikle hoparlörümüzü açıyoruz.
Bluetooth mode.
Bluetooth modu aktif olarak bir sesli yanıt karşılıyor bizi. En sağda bulunan mod tuşuna basık tutarak
Clock mode.
saat moduna geçirebiliyoruz ve tekrar bastığınızda Bluetooth moduna geçecektir.
Bluetooth mode.
Saatimizde 2 adet alarm özelliği bulunuyor. Alarmı ilk açtığınızda sizde kurulu olarak gelecektir. En soldan ikinci tuş, yani birinci alarm butonuna basık tuttuğunuz zaman alarmı aktif edebilirsiniz ve buradaki yön tuşlarıyla da alarm saatini ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda dakikaya geçer. Tekrar bastığınızda buradan alarm için müzik seçebilirsiniz. Bu şekilde 3 adet alarm müziği mevcut. Tekrar basık tuttuğunuz zaman da alarmı ayarlamış olursunuz. Eğer alarmı kapatmak istiyorsanız hızlıca iki kez alarm tuşuna basmanız yeterli ve alarm devre dışı kalacaktır. Tekrar iki kez bastığınızda da ekranda gördüğünüz gibi alarm tekrar aktif olacaktır. Aynı şekilde ikinci alarmı da basık tutarak buradan alarm süresini ayarlayabilirsiniz. Saatini tekrar bastığınızda dakikayı, alarm sesini de seçtikten sonra basık tutarak onaylayabiliyorsunuz. Ürünün her iki tarafında RGB ışıklandırma mevcut. RGB ışıkları en soldaki tuştan hızlı çift tıkladığınızda RGB mod pasif duruma geçer. Tekrar hızlı çift tıkladığınızda aktif olur. Basık tuttuğunuz zaman ise ekran ışığını kapatırsınız. Tekrar basık tuttuğunuzda ekran ışığı aktif olur. Tek tıklama ile de ekran ışığını kısık moda alabilirsiniz. Ürünün arka kısmında ise AUX girişi, USB girişi ve DC 5 volt girişi bulunuyor. Aynı zamanda ses açma kapama tuşu da güzel bir mavi renkle ışıklandırılmış durumda. Şimdi ürünümüzün Bluetooth bağlantısını yapıp bir de sesini deneyelim.
Bluetooth mode.
Şu anda Bluetooth modu aldık. Telefonumuzdan Bluetooth ayarlarına giriyoruz. Bluetooth ayarlarına girdiğiniz zaman Mikado MDW6 diye ürünü burada göreceksiniz. Üzerine bir kez tıklıyoruz ve bağlandı bildirim sesini duyuyorsunuz. Aynı zamanda telefon ekranında cihazın ne kadar pil yüzdesinin kaldığını da görebiliyorsunuz. Şimdi bir ses denemesi yapalım. Sesi sonuna kadar açtım.
Pardon, çakmağınız var mı? Çakmağınız yok yani.
Evet, gördüğünüz gibi ses de gayet pürüzsüz ve net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Taşınabilir güzel bir cihaz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Basit ve kullanışlı bir ürün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Çakmağınız yok yani.
To the play, no fake. Ass to the way, niggas know I ain't play. Flash to the play.